Ulan arkadaş, Fatih'le çalışmak nedir ya?
Bana mı dedin savcım?
Akşama geliyorum Akif komiserim.
Şahıs güvenli evden firar etmiş.
Ne diyorsun ya? Ne zaman?
Yeni savcım. Az önce görevli memur aradı. Lavabo penceresinden kaçmış. Ekipleri yönlendirdik. Arama faaliyetlerini...
Ya şunu nasıl beceriyorsunuz ya? Tamam geliyorum, tamam.
Savcım ne oluyor?
Allah kahretsin ya.
Hayırdır savcım?
Sen şuradan siteyi bulabilir misin?
Bilemem ki yani ben burası neresi burası? Hiç bilmiyorum.
Hay ben böyle işin.
Polisin bahsettiği firari Halil Sadi ile mi bağlantılı savcım? Sen bu adamı bir yerde mi tutuyordun? Oradan mı kaçtı bu adam?
Oğlum bir sus lan, hırsımı senden çıkaracağım şimdi ya.
Bizim aradığımız şahıs bornozlu 1.80 boylarında bir tip mi?
Oğlum bir sus, sus.
Arkada kaldı, arkada kaldı şahıs.
Kim kaldı ya?
Bornozlu tip.
Hayda. Hay Allah.
Devam et, devam et, devam et.
Nerede?
Senin tarafından soldan indi. Dur burada, dur.
Arabada kal, arabada kal. Arabada kal. Latif! Latif! Neredesin lan? Ben bulacağım seni. Ben bulacağım seni. Latif! Kalkma. Ne yaptın lan sen? He? Of. Rahat bırakın beni. Sen bittin. Ha, nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın? Ha? İndir lan sopayı. İndir o sopayı, indir. Ah! Ah!
Ulan devlet memuruna vurulur mu? Bornoz.
Bırak kanasın bırak. Savcım iyi misin sen? Patlatmış kafayı yolunda. Yemiş.
Patladı, kafam patladı ya.
Oo, bayağı açılmış.
Al şunu götür arabaya.
Koskoca savcılar karşındaki. Kalk lan. Kalk.
Senin ehliyetin var mı lan?
Ehliyet ruhsat her şeye el koydun. Hatırlamıyorsun herhalde.
E prosedür öyle, ben ne yapayım? Ay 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 ay.
Beni sakladığınız yerde bulamaz mı sanıyorsun? Yerimi öğrenecek. Öldürecek beni. Çocuğum var benim. Ölmek istemiyorum lütfen.
Bir daha böyle bir şey yapmaya kalkışırsan seni kendi ellerimle götürür teslim ederim. İlgili şahsa. Burası mıydı? Çek sağa çek. İn, in sen de. Bu nasıl olabiliyor ya? Bunları ben söylemeyeyim ama. Bunları ben söylemeyeyim. Oraya koyun işte iki tane adam. Etrafında sarılı bir şekilde bekleyin yani. Bunları konuşmayalım arkadaş. Geç oraya geç. Akgün. Sağ ol.
Kafaya bir baktırsa mıydık savcım?
Ben o kafaya bir komple baktıracağım zaten. Hadi bin.
Ha.